Karabük Yenice Karayolu Yeşilköy mevkiindeki Filyos Çayı'nda 26 Mart 2023 tarihinde cesedi bulunan Gabon Üniversitesi öğrencisi Jennah Danis ile ilgili davanın 5. duruşması görüldü. Polis ekipleri adliye önünde ve içerisinde geniş güvenlik önlemleri alırken duruşmaya baba İbuanga, anne Panga, avukatları ve Gabonlu öğrenciler katıldı. Soruşturma aşamasında şüpheli olarak gözaltına alınan ve hakkında takipsizlik kararı verilen Yunus E. ve Sametçe duruşmada tanık olarak dinlendi. Dina'yı ilk ve son kez PTT'ye geldiğini gördüğünü belirten Yunus E., olay tarihinde geçici olarak sevk elemanı olarak çalıştığını ifade etti. Olay günü temizlik görevlisi olarak çalışan İsmail Ç'nin PTT'ye gelen yabancı kızın Türkçe bilmediğini, dil konusunda yardımcı olup olamayacağımı sorduğunu ifade eden tanık, daha sonrasında öğrendiğim kadarıyla kızın göndermiş olduğu kargonun yanlış adresi teslim edildiğini gördüm. Kızın İngilizcesi yoktu. Maktulün abi olarak tanıtılan kişi ve İsmail'in iletişim kurmasına yardımcı olmaya çalıştım. Maktulü ilk ve son kez orada gördüm. Sonrasında bir görüşmem olmadı. Ben abi olarak bildiğim kişiyle konuşuyordum. O kişi maktul anlatıyordu. Ondan sonra İsmail'in maktule müşteri hizmetlerini araması için yönlendirmede bulunduğunu hatırlıyorum. Maktul ve yanındaki şahıs daha sonra ayrıldılar dedi.
Nasıl aradılar öyle?
Maktulün bende telefon numarası yoktur diyen Yunus Y., maktulün hayatını kaybettiğini İsmail'den öğrendim. İsmail'in telaşlı bir hali vardı. Kendisine yapmış olduğumuz görüşmenin kameraların önünde gerçekleştiğini, beraat olmasını söyledim. Bildiklerim bundan ibarettir ifadelerini kullandı. Dina'nın evinin fotoğraflarını çektiği belirlenen sanık Samet Ç. ise maktulün kendisinden PTT işlemleri için yardım istediğini söyledi. Telefon numarasını Dina'nın kendisine verdiğini aktaran Samet Ç., maktule ait fotoğrafların telefonda bulunmasına ilişkin sorulan soruya da benim telefonumda Dina'ya ait fotoğraf yoktu diyerek cevapladı. Duruşmaya SEGBİS aracılığıyla katılan tutuklu sanık Dursun'a suçsuz olduğunu tekrarlayarak tahliyesini talep etti. Mahkeme heyeti sanığın tahliye talebini reddine ve tutukluluk halinin devamına karar verildi.
Les affaires académiques.